Merhabalar bayanlar baylar. Çölde kutup ayısıyla boğuşanlar Coffee Talk'un on birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son Neil bize çırak olarak geldiydi. Myrtle'la Aqua'nın tatil yapacağını öğrendik. Freya işinden kovulmuş. Yazık garibim benim. Benim zümrüt saçlı peri. İşinden atmışlar. Yazık. Kitaba daha çok abanıyor. İnşallah uykusuz kalmaz. Temennim o. Uykusuz kalırsa da ilacı da bende var. Hadi bakalım başlayalım. Dükkanı açtık. Hadi bismillah. Sağ ayakla girsinler. Cuma iki Ekim iki bin yirmi. Evening Whispers daha sıkı silah kuralları isteyenlerin yanında. Bu ne demek amına koyayım? Yeni ve daha sağlıklı bir hiddet yatıştırıcısı yakın zamanda gelebilir. Aksiyon oyunu Rising Hell okullarda yaygınlaşan şiddetin sebebi olarak gösterildi. Az siktir. Hoş geldiniz. Aa, Baileys. Uzun zaman oldu. İyi akşamlar Baileys Bey. İyi akşamlar. Bu gece ilk müşteri ben miyim? Evet. Bu yeni bir şey. Gözüm birini arıyor herhalde. Lua'yı mı arıyor? Bak. Bak. Çapkın elf. Seni boğarım oğlum. Seni boğarım. Git Lua'yı Lua'yı al da gel, beni sinir etme. Freya'ya sorma. Freya burada değil mi? Bu gece geç geleceğini söyledi. Birkaç yazar arkadaşıyla buluşacakmış. Neden burada buluşmuyorlar? Burası onun en sevdiği yer değil mi? Arkadaşları bu yeri zaman zaman ziyaret etti. Onun kadar gelmediler tabi. Yazar toplantısı ha. Buluşunca ne konuşuyorlar merak ediyorum. Onları birkaç yıldır tanıyorum. Freya'nın şöyle bir huyu var. Eğer birinden sadece arkadaşı olarak bahsediyorsa öylesine takıldıkları anlamına geliyor. Ama eğer yazar arkadaşlar olarak bahsediyorsa muhtemelen iş konuşuyorlardır. Ya birbirlerinin işlerini geri bildirim veriyorlardır ya da fikirlerini paylaşıyorlar ve onaylıyorlardır. İlginç. Bu buluşmalar için gizli bir kodları bile var.
Tam öyle değil ama böyle konuşmanın konuştuğunun farkına varmıyor. Ben bunu doğal yerden fark ettim. Bu daha da ilginç. Her zaman bu kadar gözlemleyici misindir? İş gereksinimlerin bir parçası. Nedenmiş? Kişiler buraya her gün gelir. Bazılarının diğerleri kadar konuşkan değil. Ama beden dilleri oldukça konuşkan. Beden dili çok şey anlatır. Konuşacak birisini mi arıyorlar? Yoksa yalnız mı kalmak istiyorlar? Sipariş ettiği şeyler de bunu anlatır. Çünkü bilirsin, bazen kişilerin istediği ihtiyaçları olan şey değildir. Bu düşündüğümden daha derin bir şey. Peki şu an benim neden dilimden, beden dilimden ne anlıyorsun? Söylemeyeceğim. Kendin bul. Neden? Bu büyüyü bozar. <laughs> Ne büyüymüş o? Sanırım şu kadarını söyleyebilirim. Müşterilerime ne kadar söylersem ya da ne, ne ya da ne yaparsam hepsi beden dillerini nasıl okuduğumla bağlantılı. Şimdi konuşmamız da mı var öyle? Şimdi konuşmamız da böyle. Dostum, şimdi neden paylaşmak istediğini anlıyorum. Bu ifade bile beni çıplak hissettirmek için yeterli. Bu arada bir şey sipariş etmemişim. Bu gece ne alırsınız? Sıcak çikolata. Zencefil ve tarçınlı. Acılı bir kalp için iyi bir içecek diye duydum. Çikolata, acılı kalp. Yaptım mı ben bunu ya? Ha burada çikolata, zencefil, tarçın. Tarçın. Dur bakalım, bir tık sert olacak ama emin misin? Bak. Bir tık sert bu. Vurmaz inşallah. Buyurun. İç bakalım bir. Hmm. Çok romantik birisin değil mi? O kadar da değilim. Bu içeceği süslemek için zaman harcıyorsun. Sadece özel kişiler için, özel içecekler için. Hadi anlat Cem. Bana kendinden bahset. Ne bilmek istiyorsun? Ne olursa. Kaç yaşındasın? Kafe açacak kadar yaşlı. Ben yirmi iki yaşındayım. <laughs> Dostum, sanırım bunu sorduğum için özür dilemeliyim. Önemli değil. Ama verebileceğin tek cevap bu. Şimdi ne sormam gerektiğinden emin olamıyorum. Biri geldi ama.
Aman tanrım. Ne oldu lan sana? Herkese merhaba. Uyumadın değil mi it? Niye öyle baktın? Freya, sen berbat gözüküyorsun. Hayır gözükmüyorum. Evet gözüküyorsun. Hayır gözükmüyorum. Ne yazık ki onu tekrarlamalıyım. Evet, evet gözüküyorsun. Ne oldu? Ne ol ne olmadığını sormalısın. Çünkü cevap düzgün bir uyku. Ve işimden iyi bir ilerleme olurdu. Dinlenmen gerek. Sonra teslim tarihini kaçırırım değil mi? Hadi oradan. Üzgünüm Beyges. Sana eşlik edemeyeceğim çünkü bir şey bitirmem gerekiyor ve bunun için bolca espressoya ihtiyacım var. Bundan emin misin? Cidden dinlenmen lazım. Uyumana yardımcı olacak bir şeyler iç. Espresso. Lütfen. Boga espresso. Hiç kusura bakma gümüş sa- e, zümrüt saçlım ama seni uyutmam gerekiyor. Süt, tarçın, bal. Hadi bakalım. İç bakalım şunu. İşte içeceğin. Bu ne ya? Bu kahve bile değil. İç. Ama bu istediğim. İç. Pekala. İkramımız olsun. Umarım. Of. Toplantı nasıldı? Gayet iyiydi. Bir sürü önemli geri bildirim aldım ama bu da demek oluyor ki bir şeylerin az miktarda bir şeyler bile dikkatini çekerim. Yeniden yazılması gerekiyor. O. O. Ne kadar o kadar kötü değil. Yeniden yazma işlemi süreci bir parçasıdır. Sadece sadece her zaman köşeme gidiyorum. Tabi içeceğin sağ olsun. Böyle kalıp kalamayacağımdan emin değilim. Sen uyu diye yaptım zaten. Korkunç görünüyor. Evet. Ve onun için endişelenme. İşini halledecektir. İlk kez bu halde değil mi? Hayır. Ama bu sefer biraz abartmış. Hmm.
Bu arada bugün seni buraya getiren şey nedir? Bundan ben bile emin değilim. Bu gece bir planım yoktu. Ve aklıma burası geldi. Birdenbire. O halde düşündüğümden hareket ettiğimden için teşekkür etmeliyim. Sanırım etmelisin. Aha. Oo, gözlerimiz yollarda kaldı İblis Hanım. Şu an ani kararıma teşekkür etmeli miyim bilmiyorum ama. Merhaba Lua. Selam Beylis. Nasıl? Nasıl? Önce sen. Hayır, önce sen. Sizin ben kafanızı sikeyim. Ben sadece nasılsın diye soracaktım. İyiyim, teşekkürler. Peki ya sen? İyiyim, evet. Şey, sanırım önce bir şeyler sipariş ettim. Elbette, elbette. Buyur. Merhaba Cem. Bu akşam ne içmek istiyorsunuz Luan? Zen, zencefilli kahve lütfen. Zencefilli kahve. Zencefilli kahve, kahve. Kara limon kafe latte. Kahve, kahve, zencefilli latte. Kahve, zencefil, süt. Süt lan. Ana. Al bakalım zencefilli kahve. Buyurun. Anam. Dur. Gitti. Heh. Buyurun. Teşekkürler. Özür dilerim. Ha? Ne güzel bir kahve. Allah Allah. İş nasıl gidiyor? Gayet iyi gidiyor. Senin? Şu an herhangi bir iş almıyorum. Çünkü şey bilirsin. Evet. Anlıyorum. Birikmiş param var değil mi? Bu çok luaca bir soru ama evet var. Şu an şu son sinir bozucu iş sayesinde. İş, iş sonuçlandı herhalde. Evet sayılır. En azından ödeme zamanında verdiler. Ama adam inanılmaz. Ne bu kadar süre para vermeyi planlıyorsun? Bilmiyorum. Sorunları karara bağlayana kadar sanırım. Hangi sorunlarmış onlar?
Anlayacağın ama buradan kimseye söz etme, tamam mı? Önümüzde duran Cem'e bile mi? Ona bile. Pekala. Şimdi bir kız var. Onu seviyorum. Birkaç yıldır çıkıyoruz. Ama şu an durumum nedir pek emin değilim. Nasıl emin olamıyorsun? Bir hafta önce tanışmıştık. Yeni bir şey değil. Ama bir şekilde işler kontrolsüz gelişti. Neden? Sanırım ikimiz de yorgunduk. Yüzyıllardır böyle güzel yeteneklerle savaş, yeteneklerle savaştığımızı düşünürsek ben kavgamdan, kavgamızdan beri pek konuşmadık. Sorunları çözümsüz bırakmak iyi bir şey değil. Ama konuşmaya başlatacak cesaretim yok. Neden? Onu bile bilmiyorum. Belki gururum ya da yorgunluğum ya da büyük ihtimalle herkes için en iyi çözümü bulmayacağımı bilmek. Baileys, bir sorun var. Sor. Sence o kız şu an ne hissediyordur? Dürüst olmak gerekirse bilmiyorum. Benim gibi olmadığı kesin. Çok şükür. Neden? En azından onun iş hayatı bu kadar etkilenmeyecektir. İyi ki serbest çalışıyorum. Bu şekilde dert etmeden işe öyle ara verebiliyorum. Görüyorsun, ben onun gibi uzman değilim. Bence yanılıyorsun. Gerçekten mi? Eğer onun yerine olsaydım bir şey olmamış gibi devam etmez ve bir sürü maske takardım. Sadece hissettiğim hisleri saklamak için. Kulağa zor ve rahatsız edici geliyor. Evet öyle. Ama bir arkadaşım bana bir keresinde yapman gerekeni yap demişti. Çok havalı biri olmalı. Öyle. Ay. Bizim için, bizim için sırada ne var Baileys? Bilmiyorum Ron. Ben bu hafta yeni kişilerle tanıştım. Şu süper model de dahil mi? Biliyorum. Köşedeki şu kız bana söyledi. Evet, o süper model de dahil. Bu seni nasıl hissettiriyor? Aptal gibi. Nasıl? Kabul etmekten kaçındığım gerçekleri yüzüme vurdu. Hatta biraz sana benziyor. Tavır olarak. Onunla iyi geçinirsin. Sanmıyorum. Zıt kutuplar birbirini çeker. Bunu hiç duymuş muydun? Hmm, hem de çok. Hipster biraz da. O adamı dinledikten sonra tavrın ne oldu? Biliyor musun? Bizim olayımızda olan.
Emin değilim Baileys. Peki ya senin bu hafta benzer bir tecrübe yaşadın mı? Aslında evet. Sen bir vampirle tanıştın. Ben ise bir kurt adamla. <laughs> Şansa bak. Cidden şu şansa bak. Yine de. Hmm. Aslında çok şey söylemedi ama ailenin önemi hakkında önemli bir noktayı vurguladı. Baileys. Ailemle barışmak istemem konusunda cahilce davrandığımı biliyorum. Ve bunun senin için neden bu kadar önemli olduğunu biliyorum. Ama Freya'nın söylediği bir şey beni derinden sarstı. Nedir o? Seni ailemden kaçmak için bahane olarak kullanıyordum. Bunu zaten yapmak istiyordum. Kendim için. Beni bilirsin Baileys. Bilirim. Ve kişilerin ailelerini terk etmesinin beni bu kadar rahatsız ettiğinde bu beni dallamanın teki yapıyor herhalde. Neden bu zihniyette olduğunu anlıyorum. Et tırnaktan ayrılmaz. Ne yapmalıyız? Dua. Evet Baileys. Lütfen ailemden ayrılmama izin ver. Ailenin beni kabul etmesini sağlamaya çalışacağım. Neticede kolay bir iş gibi gözüküyor. <clears throat> Ama ölümsüzlüğünü kaybedersin. Diğer elfler arasında dışlanmış biri olacaksın. Bir avuç gösteriş budalasından dışlanmak güzel gözüküyor. Uzun bir ömrün olacak. Ama bir elf ayrıcalığı olan kusursuz sağlıklı yaşama elveda diyeceksin. Sen olmadan mükemmel bir hayat süremem. Ya ayrılırsak? Amına koyayım, aynı latife bu arada. Her şeyini kaybedersin. Ve beni suçlarsın, orası kesin. Ulan seni hiçbir şey için suçlamayacağım. Eğer benim geçmişimden bahsediyorsan o adam kendini asla suçlamazdı. Binlerce sebep olsa bile kendini suçlamazdı. Ama böyle bir şey olmayacak. Neden biliyor musun? Çünkü on yıl boyunca seninleyken çok şey öğrendim. Bu beni daha iyi birisi yaptı. O yüzden bunun için endişelenmene gerek yok. Çünkü şu an sen hayatımın en önemli parçasısın. Ölümsüz bir hayata ihtiyacın yok. Çünkü sen olmazsan yaşamaya değer bir hayat olmayacak. Baileys, ben...
Sana inanıyorum. Has siktir. Öpüşeceğiniz mi? Lua. Öyleyiz. Bir pembe dişinde yaşıyor gibi hissediyorum. Öyle görünüyor. Öyleyse planımız nedir? Yarın cumartesi. Randevuya çıkıyor muyuz? Ailemin evine gidiyorum. O. Ve benimle gelmeni istiyorum. Nasıl? Bu çok <laughs> ani oldu. Yarın için planın var mı? Şey, hayır. Sadece onlarla tanışmaya hazır değilim. Halledersin. Bunu önce onlara söylemem gerekmez mi? Sorun değil. Peki. Başka ırklarla birlikte olma fikrine hiç karşı çıkmadılar mı? Elflerin büyük hayranı değiller. Orası kesin. Ama onlara tersini kanıtlayabilirsin. Hmm. Tamam. Bu iyi bir ilk adım olabilir. Evet öyle. O zaman tamam. Yarın ne olacağını bilmiyorum. Ama bunun hakkında düşünebiliriz. Ve diğer şeyleri. Sonra... Sana katılıyorum. O zaman benim şey yapmamı aldırmıyor. Şüphelerim vardı. Ama şimdi eminim. Sana güvenebilirim. Lua, teşekkürler. Hala Fera'nın evinde mi kalıyorsun? Evet. Bu gece benimle kalıyorsun. Ha? O da arkadaşın ne olacak? Hafta sonu için başka yerde. Pazar akşamına kadar uzun bir hafta sonu kaçamağı yapıyorum. Görünüşe göre kader bizim tarafımızda. Hey Cem. Evet. Biz gidiyoruz. Geçen hafta bize ayak uydurduğun için çok teşekkür ederim. O zevk bana ait. O zaman biz gittik. Görüşürüz. Ziyaretiniz için teşekkür ederim. Bizim Freya uyudu kesin. Bu oldukça etkileyiciydi. Oo, bu dünyaya geri dönmüşsün. Fark etmiyormuş gibi yapıyorum. O hikayeyi yazmamın sebeplerinden birisi de onlar. Bu yüzden onların mücadelelerin sonuna kadar. Sonuçta bu yazı için çok önemli. Bu çok acımasızca. Ne? Öyle değil. Sadece... Evet, acımasızcaydı. Özür dilerim. Öncekinden daha iyi görünüyorsun ama. Şimdilik.
Bu işi bitirinceye kadar durumumla ilgili bir şey söyleyemem. Ve ben... O ne lan? Oğlum bu kim amına koyayım? Tok tok. Ananız! Bu ne? Hoşt! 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 Çim amına çim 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 çim. Çim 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 çim. Çimince bir şey yapmaz belki. Vurma lan masaya it. Aha. Freya arkama geç. Çim Freya çim. Bu kurt. Bu mu? Sanırım. Hoş geldiniz efendim. Kükreme hayvan. Müşterileri kaçıracaksın. Delirdin mi sen? Bir geçiren bir kurt adama sıradan bir müşteri gibi davranamazsın. Güven bana. Cesaretimi topla. Ah, hadi bakalım. Buraya gelmek için bir sebebi olmalı. Etrafı sahile yaptın yemin ediyorum ha. Rahatlayabilirsiniz efendim. Bir şeye mi ihtiyacınız var? Sizi sakinleştirecek bir şey olabilir belki. Sakin. Allah Allah. Good boy. Dur. Bunun içeceği neydi ama? Sakin. Sakin oğlum. Ananız. Neydi amına koyayım? Galahat neydi amına? Göstermiyor da korkudan telefonu açamıyorum. Abo. Ha? Allah'ıma tövbe yarabbi, korkudan telefonu açtırmıyor. Bak.
Sakin. Good boy. Good boy. Ah. Ah. İşte sizin. Efendim ama. Uh. Oh. Oh. Bu da neyin nesiydi? Bu gerçekten olmadı mı? İşçiye verdiği tepkiye bakılırsa yüzde yüz. Kim olursa olsun. Yine de bu. Yine de bu yer sağ kaldı. Şükürler olsun. Ama sanırım dükkanı erken kapatmam gerek altıma. Daha fazla arbede yaşansın istemiyorum. Ve bu karışıklığın bir kısmını temizlemeliyim. İyi fikir. Tek başına dönebilecek misin? İdare ederim. Giderken dikkatli ol. Sen de dikkatli ol. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Ay, amına kodumun. Uuu, zencefilli çay lattesi sinirleri yatıştırmak için iyi. Aa, anasını satayım. Anasını satayım. Neyse bayanlar baylar, bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, varsa Twitch hesabınız Twitch'ten beni takip etmeyi unutmayın. Twitter'dan, Instagram'dan da beni takip ederseniz çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, mitolojiyle kalın. Hoşça kalın diyorum efendim.